Kolay gelsin. Ayşe teyze gelmedi mi bugün?
Ayşe teyze de kim?
Hani sarı başörtülü buralarda görmedin mi? Bir an kaçırdım. Su- Sultan mıydı?
Çıkartamadım. Sen şu tarafa bak gene de. Kilim filan getir oraya kadınlar. Belki bulursun.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Bu asker ağa sana ne sordu?
Ayşe mi Sultan mı birini arıyor ama çıkaramadım.
Çalı dibi taşlıyor.
Su, su, sulu, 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 sulu.
Uğraş bakalım Yunus Efendi. Arayan belasını da bulur Mevlasını. Bana bak. Şunun içine doldur bakalım ne varsa. Portakal koy. Marul koy. Al şunu da. Bunu da al. Al şunu da. Bunları al tut. Tut. Şunları da al. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Çekinme Salih Hanım. Adın Saliha değil mi?
Ha.
Asker arar bulamaz ama ben bulurum. Tanrı misafiri geldim.
Dur sediri yerine koyayım.
Aa, bırak şimdi sediri mediri. Al şunu. Elimiz boş gelecek değildik. Karnımda bir acıktı ki. Hani diyorum ki şunları tencereye vursan. O pişinceye kadar da iki laf ederiz.
Emrin olur muhtar ağa.
Aa, emir yok. Emri nereden çıkardın? Senin gibi kıymetli bir hatuna kim emir verebilirmiş? Haşa. Gönlün olursa pişirirsin. Yok zıkkım olsun kötü muhtara dersen o başka.
Aman o nasıl söz? Buyur.
Fatma abla Ardiye
Gel bakalım gel. Şimdi birer yorgunluk kahvesi içelim, sonra devam ederiz. Sabah Kazım'mış gelen. Ne dedi sana?
rençberlik etmek istedi.
Rençberlik? Kazım mı rençberlik edecekmiş?
Merak etme, gönderdim zaten.
İyi etmişsin. Çakalın niyeti belli. Hem de ta baştan belli. Senin de işin zor. Güzellik başa bela kızım. Peşinden ayrılmazlar.
Güzellikle ayrılmazlarsa başka dilden anlarlar.
Doğru, seninle baş etmesi kolay değil. Ama sopayla karşılamayacağın biri vardır herhalde.
Hiç kimse yok.
Bana sorarsan düşünmenin tam sırasıdır.
Fatma abla benim sana ne kadar güvendiğimi bilirsin. Şimdi söyleyeceklerimi kimse duymamalı. Ama hiç kimse.
Aşk olsun. Benden sır çıkar mı?
Ben gidecek olursam, yani sözün gelişi. Bir süre burada olamazsam...
Nereye gidecekmişsin?
Canım mesela. Başıma bir iş geldi diyelim.
O nasıl söz öyle?
Ben burada yoksam her şey sana emanet. Ayşe ile Zeynep de sana emanet. Benim olan ne varsa onlarındır. Başlarından ayrılmayacaksın, söz mü?
Kızım,
Söz mü değil mi?
bunalttın beni. Çalışırken böyle ter basmadıydık. Söz tabii. Söz. Ama sen nereye gidiyorsun?
Bunlardan biri de sen olacaksın. Mütareke heyetinde yer almanı istiyorum. Fırsattan istifade İstanbul'da doğru dürüst tedavini de yaptırırsın.
Hayırdır yüzbaşım?
Karargâhtan dönüyordum da.
Buyurun, bir ıhlamurumuz için. Söz, mahkemeden hiç bahsetmeyiz. Geliyorsunuz değil mi?
Tamam. Zahmet olmayacaksa.